Merhaba abicim.
Merhaba.
Sizce Türkiye kardeş ülke neresi?
Rusya.
Rusya. Peki Rusya'nın bayrağının rengini biliyor musunuz?
Şu anda tamamıyla hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsunuz. Peki Azerbaycan'la ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Azerbaycan bizim Türk kökenli.
Nasıl?
Türk kökenli.
Türk kökenli. Peki biz kardeş sayılmaz mı? Daha yakın.
Tabii Rusya'dan daha yakınız onlara. Ama aynı zamanda Rusya'nın sorumluluğu altında bunlar.
Bence de Azerbaycan. Azerbaycan.
Azerbaycan.
Azerbaycan.
Yani Türkiye'nin kardeş ülkesi bence çok fazla var ama şu anda aklıma gelen Azerbaycan.
Azerbaycan. Azerbaycan. Kıbrıs olabilir. Azerbaycan. Azerbaycan diye.
Azerbaycan.
Azerbaycan diye düşünüyorum. Azerbaycan.
Bence Türkiye'nin kardeş ülkesi Azerbaycan.
Suriye. Suriye.
Suriye.
Suriye'nin bayrak rengini biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Azerbaycan'la ilgili bir bilginiz var mı?
Türkiye'nin kardeş ülkesi yok.
Mavi, kırmızı, yeşil diye biliyorum. Yeşil, mavi, kırmızı. Kırmızı, yeşil, beyaz.
Sanıyorum kırmızı, mavi, beyaz mıydı?
Mavi, kırmızı, yeşil, kırmızı, mavi.
Kırmızı, yeşil, böyle bir şey. Mavi, kırmızı, yeşil.
Yani yeşil, kırmızı, beyaz mıydı? Yeşil, beyaz, sarı diye biliyorum ama.
Evet biliyorum. Yeşil, mavi, kırmızı.
Yeşil vardı sanırım. Sarı, kırmızı herhalde.